Herkese selam dostlar. Bugün yine güzel bir antrenman günündeyiz. Birazdan size güzel güzel görüntüler alacağım. Makineler arkamda. Umarım size güzel vlog izleteceğim yine. Yavaştan başlıyoruz şimdi. Hadi bay. Evet, şimdi Street serisi ısınmaya çıkıyor. Biraz onlara göz atalım. Şimdi piste çıkmadan önce biraz lastikleri ısıtacaklar. Hemen burayı da göstereyim size. Görüntüye bak. Şu an arabalar arkamda. Burada sıraya giriyorlar. İleride de start çizgisi var zaten. Şimdi turdan çıkan arabalar buraya geliyor tekrar sıraya. Şu an Street serisindeyiz. Saat 3'te Semi Pro ve Pro'lar başlayacak. Şu an daha çok sponsorlara neler var neler yok gibi bakışlar var sadece. Öyle devam ediyoruz. Bak burada ne var? Burada güzel bir M50 turbolu 36 kupumuz var. Bir çalıştırmasını rica ettim. Çalıştırsın da bir sesini duyalım. Arkadaşlar, arkamdaki rolantiyi duyuyor musunuz? Yani sizin arkanızdaki. <laughs> It sounds like a heaven. 1000 beygirin önündeki küçük şeye bak. Şuna bir bak ya. Semi prolar ve prolar yavaştan son ayarlamaları yapıyorlar. Biraz onlara bakalım. Yeni yeni gelenler de var. Böyle ufaktan çıkıp hafiften gaz ayarını kontrol ediyorlar. Evet gençler. Şimdi arabalar start çizgisine geliyor. Prolar. Şöyle yapalım. Prolar start çizgisine geliyor. Birazdan başlayacak. Şimdi fotoğraf çekimleri falan olacak. Öyle. Arkadaşlar şimdi arabalar start çizgisine geliyor. Prolar. Şu <laughs> görseli görmeniz lazım ama. İnanılmazlar. Arkadaki sesler. Wow. Wow. Şimdi dediğim gibi saat 3'te Prolar, semi prolar başlayacak. Şu an street serisi içeride. Sesleri de duyuyorsunuz arkada. Şöyle de göstereyim.
Ama şu an burası başka bir dünya, bambaşka bir dünya. 250-300 beygirlerden hop 800-900, 1000, 1200'lere geliyoruz. Hemen göstereyim tekrar size. Bir şey demeye gerek yok. Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz. Vay şöyle almış, böyle almış, konuşmam. Kesin. Görüyorsunuz.
Şimdi arabalar burada toplanıyor. Bunlar pro ve semi pro seriler. Birazdan saat 3 gibi onlar başlayacak. Tamamen Formula Drift
Arkadaşlar, burada Formula Drift konseptinde demeye çalışıyorum ama bir türlü diyemiyorum.
pist şeklinde. Tamamen Formula Drift'in pist şekillerinde işlenecek yarış. Şimdi pilotlar arabalarına biniyor. Biraz çalıştıracaklar. Biraz ses, biraz gürültü. Hadi bakalım size göstereyim. Arabalara binmeden önce bir de pilotlarla birlikte arabaların fotoğrafı çekilecek. Ondan sonra başlayacağız. Hiçbir şey gösteriyoruz şurada ya. Saygılı olun. Çok tatlı bir an yakaladık. Aa, poza bak. Güzel bir an daha yakaladık. Artık yavaştan hareketlenme zamanı. Let's go.
Evet, şu an arabalar hala diziliyor. Fotoğraflar için. Yarış öncesi güzel fotoğraflar çıkarılıyor start çizgisinde. Ve tehlikeli birileri geldi. Bunlara 2JZ var, 1400 beygir. Evet, ben şu an kamerayı şarj etmeye gidiyorum. Şarjım bitiyor. Sahne böyle. Mükemmel gözüküyor değil mi? Hadi bakalım. Evet gençler. Ortam harika. Yavaş yavaş ısınıyorlar. Birazdan başlayacaklar. Burada inanılmaz bir şey var. İnanılmaz yani. Şöyle göstereyim. Gel sen. Bu. Ve.
Gördüğünüz üzere bu arkadaşın üstünde Supercharged RSX var. Gördüğünde kaçacaksın abi. Kaç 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 kaç. Bak gelen ekibe bak şimdi. Şu an arabaları senteye alıp bir kontrol ediyorlar. Rolantide arabayı dinliyorlar. Neyi var neyi yok. Her şey yolunda mı diye. Arkadaşlar şu an start çizgisindeyiz. Lastikleri ısıtıyorlar. Görüyorsunuz ileride zaten arabalar bekliyor. Bu arada buraya erişim gerçekten çok zor. Bu görüntüleri başka yerde de göremezsiniz.
Şu an hiç kimsenin olmadığı bir <clears throat> spota geldik. Tabii ki bu legal. Yani ben prese davetliyim diye buraya gelebiliyorum. Şimdi size güzel görüntüler alacağız. Hadi bye.
Arkada Hoppa. Şimdi ilk spotumuzu çektik, ikinciyi çektik, üçüncüyü çektik. Ama içime sinmeyenler var, o yüzden devam. Harika bir vlog olduğunu düşünüyorum. Bakalım şimdi ben bu arada pistin içindeyim şu an. Burası pistin içi. Pist kocaman bir ormanın içine yapılmış. Şimdi buradan geçiyorlar. Duydunuz, <laughs> gördünüz, hissettiniz. Şimdi bakalım geçmediğim, uğramadığım bir spot var mı? Size daha iyi görüntü alabileceğim bir yerler var mı diye. Şu an bakınıyorum. Yavaş. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Duyuyorsunuz. Hissediyorsunuz.
Bak şimdi Dubai'ye bak. İlk zondan beri, yani ilk virajdan beri altında ya. Şaka gibi.
Araba. <clears throat>
Vallahi yan yan geliyor. Sanırım mafsal gergisi çıktı.
Fucking shit. It's coming sideways. Arkadaşlar <laughs> yan yan geliyor araba. Oh.
Ve görüyorsunuz şimdi çıkan bu 1000 beygirlik V8 Twin Turbo Sierra'da arkayı dağıttı maalesef. Neyse, cana geleceğine mala gelsin diyelim. Hala etanol akıyor arkadan. Biz dönelim çünkü devam ediyor her şey kaldığı yerden.
Arkadaşlar, bu da son sahnemizdi çünkü şarj bitti bitecek. Kendinize iyi bakın, hoş kalın, hoşça kalın.